Arkadaşlar herkese merhabalar. Pardus Girişim. Değişik bir hisse senedi arkadaşlar. Sayın Murat Güler adına A1 Kapital, RT Lab, Güler Yatırım Holding'den tanıdığımız bir isim. %31.25 sermaye payı. Güler Yatırım Holding %15.18. Hedef Portföy Yönetimi %9.95. RPI Portföy Yönetim Anonim Şirketi de %0.05 arkadaşlar sermaye payı. Şirketin girişim sermayesi yatırım ortaklığı portfolyosundaki şirketler ASY Yenilenebilir Enerji, ARF Bio Yenilenebilir Enerji, Türknet İletişim ve DMR Unlu Mamulleri Üretim Gıda Toptan. Arkadaşlar bunlar da buradaki iştiraklardaki sermaye oranları. Şimdi yeni bir şirket arkadaşlar, çok fazla temel analiz kısmında bakabileceğimiz bir şey yok. Nelere bakabiliriz? Piyasa çarpanlarına bakabiliriz. Şimdi piyasa değeri, defter değeri şirketin 2.69, fiyat kazanç oranı da 5.16. Dediğim gibi yeni bir şirket arkadaşlar. Ben şurasıyla ilgileniyorum. Girişim sermayesi yatırım ortaklıklarında ortalama FK oranı 30-37. Şu anda PRDGS'de arkadaşlar 5.16, sektör ortalamasının 6'da 1'i kadar. Piyasa değeri, defter değeri arkadaşlar bakın burası ilginç. Girişim sermayesi yatırım ortaklıklarında 1.80, PRDGS'de şu anda arkadaşlar 2.69 arkadaşlar. Son değer olarak bende gözüküyor. 1.21'den 2.69'a kadar yükselmiş. Şimdi ortalama 1.80 arkadaşlar. Burası piyasa değeri, defter değeri olarak biraz yüksek gözüküyor. Elindeki portfolyosundaki iştiraklara bakıp ona göre değerlendirmekte fayda var. Çünkü yarın öbür gün elinde gerçekten çok iyi projeler olabilir. Bu girişim sermayesi yatırım ortaklığı yani bir projeyi bugün aldığı fiyatın 30 katına 40 katına hani ileride parlatıp geliştirip büyütüp satan firmalar arkadaşlar bunlar. O yüzden şuradaki makas faaliyet raporlarına vesaireye bakılıp değerlendirilebilecek bir makas. İşte şu anda arkadaşlar şurada ben bir tweet attım. Bakın tam şu gündü. Aralığın sonuydu. Bu aşağıya doğru geliyor ama çok istekli değil. Şu bölge takip edilmeli. Bakın arkadaşlar şurası kuvvetli bir destek bölgesi. Bunun üzerinde arkadaşlar o gün kapanış gelmeyince ben hisseye bulaşmadım. Günlük kapanış altına geldi. Daha sonra da arkadaşlar bakın.
Burayı tekrar test etti. Bu bölgeden ne oldu? Hisse senedi arkadaşlar satış yedi. Şu anda düşen bir trendde. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar neler olabilir? Şimdi şurada arkadaşlar bakın. Şu bölge önemli. Şu bölgede hisse senedinin şurayı siliyorum. Hani burayla artık işimiz kalmadı diyelim. Şu bölgeye de arkadaşlar bir çanak desek. Bakın şu bölgeye de bir çanak desek. Şöyle bir çanak desek şu bölgeye de. Arkadaşlar şimdi bu çanağın hedefi 8.20'lere kadar geliyor. Şurada bizim arkadaşlar bir gap'imiz var. Bu gap'i artık buralara kadar geldi. Bakın 8.71 ile 8.96 arasında bir gap bırakmış. Buradaki gap'i de doldurmak isteyebilir. Şimdi şu bölge arkadaşlar bakın. Şu bölgeye bir kanal diyebilir miyiz? Ben çok fazla kanal çizmiyorum. Harmonikçiyim biliyorsunuz arkadaşlar ama hadi bunu da şöyle bir kanal çizelim. Şöyle yapalım. Şundan bir tane klonlayalım. Klonladığımızda ne yapalım arkadaşlar? Şöyle atalım yukarı atalım ya. Şöyle birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas. Bakın arkadaşlar şöyle bir düşen kanal içerisinde hisse senedi gidiyor. Buranın şu az önce çizdiğim ters çanağın hedefi de aşağı yukarı bu kanalın diplerine geliyor arkadaşlar. Fakat şurada artık şöyle de bir formasyonumuz oluşuyor. Düşen trend içerisinde. Şuraya da böyle bir formasyon desek arkadaşlar. Bu formasyonda çok özür dilerim. Yani evet olabilir. Bana göre uygun. Bir saniye şurayı bir daha check edeceğim. 9.12. Arkadaşlar bu burada artık bir formasyon hedefine gelmiş. Şimdi 9.12 bunun şuradaki formasyonun hedefi. Fakat burada arkadaşlar bakın şurada bir çanak var. Ters bir çanak var. Şurada arkadaşlar. Onu şu anda aşağıya doğru alıyorum. Ben yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şu gap'le birlikte yarından itibaren şu kanal dibine kadar arkadaşlar burada ufak da olsa orta uzun vade bir alım yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Hisse çünkü şuradan baktığımız zaman şuradan haftalık alalım. Elimizi korkak alıştırmayalım. Şuradan da hatta spesifik bir dip bakalım. 51, 2.46, 46 yani şöyle alsak arkadaşlar. Burası Fibo 618'lere kadar aşağı yukarı ne yaptı arkadaşlar? Zaten bir düzeltme yaptı. Yani şu bölgeden hani burada artık bir düzeltme yaptı. Şimdi arkadaşlar bu artık günlükte bakın düşen bir trend içerisinde. Ben şu bölgede alacağım diyorum. Buradan arkadaşlar bu bölgeye yaklaşık şu anda bakın %55 düzeltme yaptı hisse senedi. Yani bu bölgelere kadar bu sarkarsa bu %60'lara kadar gelecek. Yani bunun düşen trendde olduğunu asla ama asla aklınızdan çıkarmayın. Yani bu hisse senedi düşüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hatta ben bugün kapanışta çok bıdık da olsa bir mal aldım. Fazla bir şey değil. Yarın 2-3 kademede arkadaşlar elimdeki hisse senetlerini arttıracağım. Ondan sonra arkadaşlar hissenin duruş durumuna, gidişatına göre ne yapacağım? Bir yol ayrımına gireceğim. Arkadaşlar yani şu bölgeden çok fazla alan oldu. Oluyor yani. Oluyor arkadaşlar. Burada yani hep aynı hareketler. Özellikle bu tahtalarda maalesef hep aynı hareketler. Genelde de maalesef aynı insanlar yakalanıyor. İnşallah düzelir arkadaşlar. Yani şunu da şöyle aldığımız zaman zaten bakın arkadaşlar. Yani bunu tam çizmedim. Şöyle göz kararıyla çiziyorum. Burada da bir arkadaşlar neyimiz var? Bir formasyonumuz oluşmuş. Zaten onun düzeltmesini yapıyor. Artık arkadaşlar dediğim gibi artık bu bölgelerden ufak ufak bunun toparlayıp normal rutinine dönmesi gerekiyor. Ben dediğim gibi bugün çok az bir miktar arkadaşlar kapanışa doğru aldım. Yarın da biraz daha ekleme yapacağım. Bunun düşen trendde olduğunu asla ama asla aklınızdan çıkarmayın. Ya buradaki trendin kırılmasını bekleyeceksiniz ya da arkadaşlar ya ben buradan alırım, çok bir para da yatırmam. Ya beni de burası çok rahatsız etmez. Yatar üstüne beklerim. Aşağılara gelirse de artık şurada yaptığım alım var. Aşağılara gelirse bir daha bakarım. Burada dediğim gibi arkadaşlar ben neye alıyorum? %30, %35, %40 burada bir tepkiye oynuyorum. Yani burada bir tepki alımı bakıyorum arkadaşlar. %30, %35, %40 bir tepki alımı bakıyorum. Olabilir arkadaşlar. %55 düzeltti. İlla buradan dönecek diye bir şey yok. Yani bizim paramızda bir şey olmuyor. Şu anda bu düşen trendde daha da aşağılara gelebilir. Aklınızdan çıkarmayın. Fakat dediğim gibi artık burada aldığım mal şuradaki aşağıya kadar gelirse bu bölgede beni rahatsız etmez arkadaşlar. Hani Artık bu bölgede beni rahatsız etmez. Şu şeyin ters çanağın hedefine kadar bu bölgede ben ufak ufak bir miktar alım yapacağım. Şuradaki kanalın dibine kadar. Burada bir miktar alım yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra tekrar buradan bir alım geleceğini umut edip ona göre arkadaşlar bakacağım. Hani bu yukarılara mı gidecek yoksa tekrar bu işte üst kanala mı gidecek, onlara bakacağım. Burada bir trend oluşacak mı oluşmayacak mı? Oluşursa ben bunu nerelere kadar taşıyabilirim, ne yapabilirim, onlara bakacağım. İzlediğiniz için herkese teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim. İyi seneler arkadaşlar.